Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber yeni gelen bir oyunu inceleyeceğiz. Warcraft'ın e, mobile çıkarttığı, yani Blizzard firmasının mobile çıkarttığı bir oyun geliyor. Onunla ilgili biraz konuşacağız. E, oyun gerçekten böyle hani normalde Blizzard oynayanlar vardır belki o oyunların. Hani WoW e, oyunu var ve mesela işte normal Warcraft'ın e, stratejik oyun serisi vardı. E, ayrıyetten Heroes of the Storm çıkarttılar. Bu MOBA tarzı bir oyun çıkarttılar. Normal Diablo, StarCraft, yani birçok oyunu var Blizzard'ın ve bu birçok oyunda gerçekten tutan oyunlardı. Sonrasında Blizzard biliyorsunuz ki e, bilenler bilir. Yani e, çok iyi gidişatta değildi. Sonra e, bildiğim kadarıyla Blizzard'ı satın aldı. Microsoft mu aldı bilmiyorum, tam emin değilim ama herhalde büyük bir firma satın aldı Blizzard'ı ve e, satın alarak bakalım bu Blizzard için iyi mi olacak kötü mü olacak, bu firma sayesinde tekrar eski günlerine kavuşabilecek mi göreceğiz. Ee, bir düşüşteydi gerçekten. Ee, WoW yönünden sürekli eleştiri alan bir firmaydı. Yani WoW'u yapıyor olmuyor. Ondan sonra Diablo e, oyununu biliyorsunuz ki çoğunuz biliyorsunuzdur mobil oyun oynayanlar. Diablo'yu kaç yıldır bilmiyorum. Bir yıl mı iki yıl mı üç yıl mı artık e, e, kayıt yaptırmıştık. Çıkmadı. Yani çıkacak dediler. E, ve sonrasında da bu oyun geldi. Şimdi bu oyunu hemen inceleyelim. E, Diablo da herhalde çıkacak. Öyle onu da e, tam bakmadım ama onun da duyumu öyle bir şekilde e, var. E, ama şu oyunu bir inceleyelim beraber. Bakalım güzel bir oyun mu geliyor? Hep beraber burada bir yorumlayalım. Öncelikle şöyle bir hemen kısa kısa e, videonun kısımlarını izleyelim. Biraz bazı yerlerde atlayabilirim. Hemen şöyle ilk girişle başlayalım arkadaşlar. Evet. Ben ilk başta şu görüntüyü gördüğümde arkadaşlar. Acaba dedim MOBA mı? Sonra şu görüntüyü görünce de e, büyük ihtimal dedim. Şunu yaptı ya böyle. Clash Royale var biliyorsunuz arkadaşlar. Supercell'in oyunu. E, dedim herhalde Clash Royale'e benzeyen bir oyun yapacaklar. Görüntü kalitesi bir tık herhalde. Bunu düzelteyim ben. H D'ye geçelim.
Evet, Warcraft e, e, Arclight Rumble oyunun ismi. Şöyle durduracağım. E, şu kısımlarını geçelim. Şimdi şu haritanın anlatıldığı,
Of taverns all across Azeroth, a mysterious machine has been found. Is it new? Has it always been there? Powered by gnomish engineering and arclight. This machine has been generating famous and infamous battlegrounds for your entertainment.
So when the battle begins, you'll come to the battlefield with your army, ready to go assault the boss.
gördüğünüz gibi savunma kulesi var. Yani böyle Clash Royale oynayanlar bilir arkadaşlar. Yani Clash Royale oynadıysanız Supercell'in oyununu, e, onda da böyle e, savunma sistemimiz vardı. Kartlarınız vardı. Gelen enerjiyle e, orada iksir deniyordu herhalde. Orada iksirle burada da altın olacak muhtemelen. Onlarla beraber askerlerinizi koyuyordunuz. Bunda da öyle bir sistem olacak. Yani e, Clash Royale'e benzer bir sistem.
So there's a base for you to defend. If the base dies, your run is over. Also, there's meeting stones on the map.
Bu tarz oyunlar e, telefonda zevkli oluyor gerçekten.
If we control the meeting stone, we can play things closer to the boss. If the enemy controls the meeting stone, they're gonna come at us a little bit closer as well. There's also towers on the map for you to go capture that let you have a forward position so you can assault the boss directly.
There's also shinies that you can get. There's gold nodes and treasure chests to plunder.
Ya burada bakın,
You gotta get the shiny!
Give me the shiny!
The more gold that you can get, the more chaos you can rain upon the field.
evet, burayı da e, farklı şeyler katabiliyorlar.
A lot of defensive units and spells. Ha-ha! There's also the Horde, the proud horde that will overpower your enemies.
E, biliyorsunuz ki birimler var. World of Warcraft'ı oynayanlar bilir. Horde, Alliance, Blackrock bu şey tarafı.
But there's also Black Rock to sear a hole in your enemy's defenses. Let's throw down!
There's, of course, the undead.
Undead.
Who can bring a skeleton of troops to the battlefield.
Bunların birimleri olacak yani.
And beasts! We also have a literal stampede from the plains and jungles of Azeroth.
Bunlar da hay Beast dedi. Hayvanların, şeylerin bu dünyadaki birimleri.
With all of the chaos going on with the troops, we need somebody to lead this rabble.
Chaos.
Leaders are a way to cater your strategy and build a specific playstyle that suits you.
E, liderler dedikleri de arkadaşlar kahramanlar yani.
If you want to play siege units, go for Sneed.
Cut 'em down!
Sneed has a trait called Sneed's Greed that makes
Ha, burada mesela ne, ne katmışlar özel birim? Mesela bu, bu şampiyonu kullandığın zaman, kahramanı kullandığın zaman mesela diyor Siege Unit dediğimiz o e, işte mancınıklar falan. Onlar mesela diyor ekstradan gold veriyor, bir şeyler diyor. Yani her şampiyonun size katacağı özellikler olacak. E, ve herhalde her bir de, e, oluşturduğunuz desteğe bir şampiyon e, başına seçebileceksiniz. Bunda da mesela desteğinizi oluşturduğunuzda bu şampiyonu seçtiğiniz, örnek veriyorum. Onunla beraber yapacağınız birimler de ona göre değişecek. Yani burada size oyun şunu sunuyor. Farklı yani modeller olacak. Böyle Clash Royale'de hani belli şeyler vardır ya.
all of your siege units grab extra gold.
My personal favorite is Rend, with his ability Blacken the Sky.
Metalar vardır ya. Burada sürekli meta olacak.
It makes all of your flying
Mesela bu ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar?
units
Ee, uçan unitleriniz zaten şu aşağıda da gözüküyor, bakın şu uçan unitleriniz e, bu şey e, kahraman varken alanda bir, bir altın aşağı çıkartıyorsunuz. Mesela dört altınsa üç altına düşmüş. Mesela o üç altına düşmüş. beş altınsa uçan birim dört altına geliyor. Yani bir, e, bir altınlıklar ne yapacaklar onu bilmiyorum. Sıfıra çıkartır mıyız acaba? Bir altınlık uçan birim var mı? Onu da tabii daha oyunu bir şey yapmadığımız için bilmiyoruz. Yani her e, şampiyonun kendine göre özellikleri olacak. Bu güzel bir şey. Yani pasif özelliği, bir de aktif özellikleri tabii olacaktır. Yani bu da oyuna farklılık katacak bir olay yani.
one gold cheaper, so you can fill the air with chaos.
Chaos.
There are tons of strategies that you can assemble with this. There are over sixty minis for you to play with.
Şeyler de bayağı fazla. İlk gelişine göre bayağı fazla.
But you don't need to have an understanding of Warcraft to be able to embrace the chaos.
Birimler çok fazla. Onun için
A sense of exploration and wonder should come across regardless.
Speaking of wonder, let's go play a game. We're gonna do it live. I mean, it'll be epic playing, but that's okay.
mesela bir tane oyun atıyorlar. Bir de burada e, oyunda şöyle bir şey var.
Welcome to Jinroke's Swole Troll Isle.
E, Clash Royale'de biliyorsunuz ki tek harita, tek düze harita var.
This is a fun map because I did the design for it and Justine did the art.
Burada bir sürü harita koymuşlar.
We'd have our animators and our character artists to make all this happen. There's so many people that go into making this a reality.
The goal of the Swole Troll Patrol is to punch your base in the face.
Smash that start button, let's go. Okay. Here comes a troll, he's coming down our lane, and the first thing we're gonna do is have some harpies go say hello. There's a kobold that's already trying to steal gold over there. We're gonna let him go for that though. There's a bat rider coming, and we have a huntress. Let's play a huntress to help us out a little bit.
Burada da kart level'ları var arkadaşlar muhtemelen.
And here comes another swole troll. Let's send out some chickens to meet that swole troll.
altı falan yazıyor üstlerine. altı level mesela. Burada da aynı Clash Royale mantığı.
Those trolls are definitely relentless.
Kartlara level kasılacak.
I'm actually gonna lose.
Ama nasıl kasılır burada bilmiyorum. Yani o daha farklı bir sistem olabilir.
We don't make these maps to be easy.
I thought you said you couldn't lose.
Bakın burada mesela X P kazandı askerleri.
You designed this map.
Belki savaşarak.
Smash that start button, let's go. All right, here comes this swole troll, and we need some harpies to go take care of that swole troll. There's some chickens coming. I don't care about those chickens, but that kobold I do.
O taşların mantığını anlamışsınız arkadaşlar.
That kobold definitely needs to get out of here.
Taşları ele geçirseniz taşların ee, olduğu yerden asker çıkartabiliyorsunuz herhalde önde. Böyle farklı şeyler var.
We need some more gold though. Let's go mine this area right here so that we can fuel our harpy addiction.
Altınları toplayabilip daha hızlı altın kasabiliyorsunuz.
All right, good. Have those chickens come in and peck that swole troll just like it's a snack. Oh my gosh, look at all of these units coming in here. But one chain lightning is all we need.
Yine aynı e, Clash Royale gibi özel skill'ler falan var.
Hopefully that kobold sneaks by. Aw, there you go.
Woo!
Oh, we're in overtime.
Overtime.
All right.
Down to the wire.
Harpies, come on. Time's running out.
Too close.
All right, all right, all right. Let's do a wombo combo.
Bunda da aynı mesela Clash Royale'deki gibi şey azalınca herhalde hızlı şey yapabiliyorsunuz.
That's just one of the seventy plus maps that we have for you to play all over Azeroth.
Burada mesela görevler falan var.
One of my favorite maps is going back to Stranglethorn, deep in the jungle, is Gurubashi Arena. King Mukla is there with his nunchucks and banantelier.
Böyle çok değişik mapler var zaten. Tek map üzerinden değil arkadaşlar.
There's a couple of apes in Ungoro that have some banana armaments. We've got the minigun by Ugluk.
Ve sadece P V P odaklı değil. Zaten Blizzard'ın her zaman her oyunu öyledir.
Ungoro also has double sword Bane.
Sadece P V P odaklı getirmez oyunu. P V E dediğimiz yani böyle bilgisayara karşı oynayacağımız sistemleri de çok getiriyor.
Tyrant Ogieri, and she comes stomping down, and you just have to take her down before she bites your base.
Tasty base. There's always going to be unique challenges depending on each map. When it comes to maps that require you to be able to take charge of the high ground or combat massive cannon bombardment from a ship. There's so many ways that you can customize your minis using talents. Their abilities can be augmented
Talent sistemi var. Bakın şimdi buradaki sistem de çok garip. Mesela bunlardan herhalde e, talentleri açıyorsunuz ya. E, seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela üç tane talent oluyor herhalde her birimin. E, ve bu talentleri, bu da size farklılık katıyor. Yani oyun çıkartıyorlar böyle çok basit düzey, düzey bir oyun çıkartma, çıkartmaya e, şey yapmamışlar yani. Burada komple e, yani üç tane de talent koymuş sadece bir birime. Artı e, şampiyonlar falan olacak, böyle kahramanlar falan olacak. Onların da mesela özel skill'leri falan olacak. Onlar tabii seçiyoruz, bilmiyorum olacak mı. Ama burada mesela her birimin level atladıkça da açılan skill'leri var. Ona göre siz kafanıza göre kendi oluşturduğunuz sistemde böyle e, çok farklı yönlere gidebilecek. üç tane talenti var mesela. E, farklı birimlerden farklı talentlerle birçok kombin oluşturabileceksiniz. Yani burada oyun şunu hedeflemiş benim tahminim. Yani siz böyle o Clash Royale'deki gibi dediğim gibi her zaman nerf veya buff geldiği zaman belli desteler vardır. Onlar hep favori olur. Bir iki deste üzerinden dönerdi. Benim hani oynadığım zamanı söylüyorum. Şu an ben çok oynadım Clash Royale'i bu arada arkadaşlar. Çok oynadım. Severek de oynuyordum. Bir süre sonra bıraktık yani. Hani niye? Bir süre sonra sıkılıyorsun. Çünkü hep aynı haritalar, hep aynı sistem. Ee, sürekli çok hızlı şekilde de eklenti çıkmıyordu. Ama bakalım bu bu biraz daha böyle Blizzard farklı şeyler getirmiş. Yani farklı bir hava katmış oyuna.
in all different sorts of directions.
Maiev has a really awesome talent called Cloak of Shadows.
Bakın burada işte şampiyonlardan biri var.
Wherever you play her on the map, she will cast Smoke Bomb and stealth everything around her, so you can make a mobile assault squad anywhere on the map.
Bakın burada e, skillini atacak. Direkt patlattı yani.
Warcraft, Arclight, Rumble!
Warcraft! Arclight!
Şimdi e, şeyden
Chaos, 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 chaos.
e, raidler falan olacak diyordu da orayı geçtim herhalde. Dungeonlar falan olacak dediler. Ondan sonra e, her gün haft her hafta özel e, etkinlikler olacağını söylediler. Ya oyunu canlı tutmak için her şey yapacaklardır. Ha, bu mobil oyun sonuçta. Bu eğlenceli olacağını düşünüyorum yani oyunun kesinlikle.
Bakın burada kamplar falan, ilerlemeli yerler falan var. Bakın bu raidlerde böyle beraber guild kurup guildle beraber e, ilerleyebileceğimiz veya guildler arası böyle savaş yapabileceğimiz şeyler falan da olacakmış arkadaşlar. Onlar falan güzel yani. Hani oyunu görmemiz lazım. E, tabii ki oyunu oynamamız lazım. altmış tane şampiyon var diyor şu an için. Daha bu tabii fazlalaşacaktır. Yani e, o kadar geniş yelpazesi var ki Blizzard'ın. Evet. Yani e, oyun bu şekilde arkadaşlar. Ben hani şöyle şunu söyleyeyim. Hani benim kendi yorumlarım üzerinden kısaca hemen e, özet geçelim. Sonra siz de gene yorumlarınızı yorumlar kısmına yapabilirsiniz. Ben bu oyunu kesinlikle deneyeceğim. Yani o e, oynamama gibi ihtimalim yok. Bu arada ön kayıtları bilmeyenler için ön kayıtları şu an Play Store'da aktifleşti. Ön kayıt yaptırmak isteyenler yaptırsın. Çünkü belli e, alanlarda açık betası, e, kapalı betası e, çıkacak. Ya Türkiye bilmiyorum, yayınlamayabilirler belki ama e, ilerleyen süreçte <clears throat> kapalı betada tabii biraz daha oyun görülür. En azından açık betada falan oyun oynayabiliriz. Onun için ön kayıtlarınızı yapın. Belli de olmaz. Belki Türkiye'de açabilirler kapalı betasını. E, belli yerlerde açacağız dediler çünkü. Genelde Asya'da Asya'da deniyorlar. Çoğu oyun kapalı betasını Asya'da deniyor. Bakalım e, Warcraft bunu nerede deneyecek? E, tabii ki burada geri dönüş odaklı olacak bunlar. E, benim gördüğüm kadarıyla oyun çok böyle ayrı, yani e, fazla ayrıntısı var. Bunun sebebi de çok değişik stratejiler yapabilmeniz için bence. E, hani burada gidip de tek düze, ya bu güçlü kardeşim, bu kesin benim deckimde olmalı. Mesela altı tane veya sekiz tane şey koyabiliyorsunuz diyelim ki. Birim koyabiliyorsunuz. E, sürekli böyle her bir destede kesin üç dört tane hep aynı olurdu ya. Burada onu kırmaya yönelik bence. Talent getirmişler, şampiyonlar var. Şampiyona göre mesela sen mesela diyelim ki o şampiyonu koydun, onun arkasına koyduğun birimler o şampiyona göre güçleniyor. Ona göre bir deck oluşturabiliyorsun. Yani inanılmaz böyle yelpazesi geniş. Ona göre de değişik stratejiler uygulayabileceğin. Haritalar aynı şekilde. Harita o kadar fazla harita yapmışlar ki dediklerine göre yüksek miktarda bir sayı var. E, o haritalarda mesela ona göre strateji uygulayacaksınız. Yani her şeyle stratejinin, ben çok severim, stratejiyi severim. E, stratejinin fazla olacağı bir oyun olacağı benziyor. E, yani kesinlikle deneyeceğim. Yani bakalım. Şimdi Hearthstone çıkmıştı. Bir de ondan bahsetmemişim. Mesela Hearthstone diye bir oyun çıkartmıştı Blizzard. Normal ilk geldiğinde insanlar dedi ki ya bu ne çocuk oyunu, kart oyunu, bu ne arkadaş. Şimdi aynı şeyi buna da diyor. Çoğu e, War, Warcraft'ta çünkü Warcraft, World of Warcraft oyuncuları genelde kırklı <laughs> yaşlarında, e, en küçüğü de otuzlu yaşlarında yani. Tamam küçük, daha küçük yaşlarda oynuyordu da o neslin biraz daha çıktığı zamanın oyunu olduğu için nesil biraz da o nesiller otuzlu kırklı yaşlarda bu oyunu gördüler. Mesela yorumları okuyorum. Bazısı çok beğenmiş, çok eğlenceli bir oyun olacağı benziyor demiş. Çoğunu da şey işte ya bu ne demiş, çocuk oyunu falan ya. Ya, ya arkadaşlar burada zaten telefona oyun çıkartıyor adam. Adam ne bekliyorsunuz ki? Hani bilgisayar değil bu. Telefona çıkartılan oyunlar genelde bu tarz eğlence üzerine, insanların e, daha çok böyle vakit geçebileceği ve eğlenebileceği oyunlar olur. E, bence Warcraft burada benim görüşüm güzel bir oyun çıkartacak gibi duruyor. E, bir de Blizzard mesela bu oyuna ilgilenirse gerçekten dediği gibi günlük, haftalık etkinlikler koyar e, ve pay to win'i fazla tutmazsa. Şimdi burada da pay, mesela Clash Royale düşünün. Clash Royale'de kart, kart level var. Yani orada mesela sandıklar alarak e, şey yaparak e, hızlı bir şekilde kart level'ı atlatabiliyordunuz. E, pay to win olayı ister istemez vardı. Yani para yatıran adam sen tabii ki bu oyunda da bir tık önde olacak. Onda çünkü adam nereden para kazanacak bu oyunda? E, olacaktır ama ağır bir pay to win olmadığı sürece sıkıntı olmaz. E, tabii ki aktif olan adamın o günlük ve haftalık etkinliklerde genelde pay to win'lere veya low spend az para yatıran oyunculara yönelik olur. E, onları da eğer gerçi güzel ödüllü yaparlar ve e, takip edenler güzel ödüller kazanabilirse oyun tutar. Ama ağır pay to win oyunlar genelde tutmaz. Ağır bir pay to win koyarsa gidip de sandıktan adam senin işte ne bileyim e, bir yılda gelebileceğin bir konuma adam bir ayda gelebiliyorsa oyun pek tutacağını düşünmüyorum. Yani bir, bir ayda senin bir yılda geleceğin konum pay to win'le o çok fazla fark. Yani ne olur? Senin bir ayda geleceğine şey işte senin üç ayda geleceğin adam bir ayda gelir. Senin işte dört ayda geleceğin adam bir ayda gelir. Eyvallah gene bir nebze şey olur. Ama dediğim gibi senin <laughs> şey bir ayda geleceğine bir senede geleceğin adam bir ayda iki ayda gelirse olmaz. Onun için pay to win inşallah yüksek tutmaz oyun. E, güzele benziyor. Yani renkli bir oyun yapmışlar. Böyle tabii ki böyle biraz daha e, birimler normalde böyle biraz nasıl diyeyim size e, çizgi film karakteri misali yapmışlar. Tabii ki onun sebebi de dediğim gibi buradaki mantık şu. Hani kuklalar var sanki, o kuklalar üzerinden savaş dönüyor gibisinden yansıtmışlar. Onun için biraz daha o e, çizgi film karakteri vari olmuş. Ama şeyler güzel. Ben ha, şeyleri beğendim yani. Birimlerin tipleri, tiplemeler falan güzel. Tabii ki birçok şampiyon falan da yani böyle e, Warcraft'ın şeyi o kadar geniş ki bilenler bilir. Bir sürü birim koyabilirler. İnanılmaz sayıda. Yani neler var neler. İstedikleri zaman istedikleri kadar birim ekleyebilirler. İstedikleri zaman istedikleri kadar. Yani bu oyun sürekli e, güncellemeyle kendini e, zinde tutabilir. Ki biz Clash Royale'i bile ben kaç ya iki yıl mı oynadık yani uzun sürede oynadık yani.
E, burada mesela yarın bir gün adamlar nasıl düzenler bilmiyorum. Guild savaşları e, olur. E, beraber raid yapıyorsun. Beraber işte ne bileyim e, karşılıklı guildler arası savaş yapıyorsun. İşte belli eventlar gelecek diyor. Mesela eventlarda öyle olur. Der ki guildinle savaşlara gir. E, belki turnuva sistemi olur. Aynı şeydeki gibi. Girersin turnuvalara. Turnuvada işte on altı kişi girersin. Birinciye bir ödül falan. Böyle değişik sistemler getirebilirse, oyun gerçekten bunu diri tutabilirse ben bu oyunu tutacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten stratejinin de ön planda olacağı bir oyun olacağını düşünüyorum. Ha, şu şekilde adam para yatırıp daha hızlı kart level atlatırsa veya daha çeşitli kartlara sahip olsa o ayrı. Ama Hearthstone'u düşünüyorum. Mesela o da buna, buna benzerin kartlı oyunu. Hearthstone'da mesela ben para yatırmadan çok iyi konumlara gelmiştim. Onu da oynadım ben belli bir süre. E, gelinebiliyor yani. O deste oluştururken falan para yatıran tabii ki bir tık daha sana göre daha farklı şeyler oluşturabiliyor ama sen de gene pay to win'le belli desteler oluşturabiliyordun. Burada da muhtemelen öyle olacak. Adam ne olacak burada mesela? Sen e, senin işte yirmi tane şampiyon modelin varken adam kırk tane elli tane olacak. Onun havuzu daha geniş olacak para yatırdığı için. Daha çok sandık alır, açar, şampiyon veya işte e, birim çıkartabilir. O tarz bir değişiklik olabilir. Yani güzel bir oyun. İnşallah dediğim gibi e, dediğim şekilde ilerletebilirse Warcraft e, ve Blizzard bunu bence tutar oyun. Ben tutabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, Clash Royale düşünüyorsunuz, hala oynanıyor. Ben hani hala oynandığını biliyorum. E, yüksek oranda da oynanıyor. Ki şurada şu gelen oyun haritası çeşitliliği fazla, talent, adam minyona talent sistemi koymuş. E, işte hero'lar koymuş, yani şampiyonlar koymuş, kahramanlar koymuş, bunlara özellikler eklemiş falan. Yani sistem olarak bayağı çeşitlilik var. Raid var, işte dungeon sistemi var. Adam diyor her hafta her gün ayrı ayrı etkinliklerin olacağı, görevler olacağı. Yani farklı, oyun sizi oyunda tutmak istiyor. Yani bu inşallah bakalım güzel şekilde getirebilirlerse tutar gibime geliyor. Ben kesinlikle deneyeceğim arkadaşlar. Ee, siz de gene yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Warcraft oynayan oynamayan e, herkes yorumlarını, ya böyle fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bakalım hani ben e, verdiğim tepki nasıl, insanların tepkisini merak ediyorum. E, Türk oyuncuların tepkisini merak ediyorum. Şimdi mesela yabancılardan çoğu şey demiş, yani dediğim gibi otuz ve kırk yaşlı kesim olduğu için çoğunluğu e, be beğenmeyen çok açıkçası. Ya bu çünkü Hearthstone'da da aynısını demişlerdi ama Hearthstone inanılmaz tuttu arkadaşlar. E, çok e, ilerledi oyun. Bakalım Warcraft'ın bu oyunu ne olacak? Benim görüşüm iyi bir oyun. Eğer doğru stratejilerle ilerlerlerse, hani gidip de her şey böyle paraya yönelik, anam çok para kazanayım, çok para baştan bunu yapmazlarsa oyun ilerler. Ama e, güzele benziyor yani. Bence görseller ve e, karakterler bakımından güzele benziyor arkadaşlar. Yani e, harita çeşitliliği olsun.
Yani burada e, böyle farklı haritalar var mesela işte. E, birimler çok fazla çeşit. Mesela haritada mesela işte gold çıkıyor, gold'u almak, e, oradaki e, şey ışınlanma yerleri var. Oraya alırsan oradan minyonu oraya basabiliyorsun falan. Çok güzel farklılıklar var. Ee, ben yani güzel güzel bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Yani en azından hani keşfetmek açısından biraz daha uzun süreceği için hani o talentleri yapacaksınız. E, belli metalar oluşur belki ama çok çeşitli meta oluşur. Öyle bir bir meta iki meta iki kart destesinden değil. En az bir mesela on çeşit metan olur. on çeşit kart destesi olur. Her şampiyona göre ayrı kart destesi olur mesela. Onun için bu oyunu keşfetmek de biraz sürecektir. Raid'ler olacak, işte raid'ler için ayrı e, şu talentleri yapın. Hani biraz da böyle bilgiye yönelik insanlar okuyup e, öğrenip ona göre yönlendirebileceği e, sistemler olacaktır. Evet arkadaşlar, gene dediğim gibi sizin de yorumlarınızı bekliyorum. E, bence güzel bir oyun geliyor. Deneyeceğiz, göreceğiz. Hepiniz kendinize bakın. Bir de en son şunu da hatırlatayım. Dediğim gibi e, şey açılmış arkadaşlar. Ona ön kayıt yaptırın. Kesinlikle denemek isteyenler varsa ön kaydınızı yaptırın. Güzel bir oyun, oyundur. Oyun olacağı benziyor. Yani beraber de oynanabilecek bir oyun olursa inşallah ilerleyen süreçte beraber de oynarız. Eğer oyun beklediğimiz gibi güzel çıkarsa ve pay to win ağır olmazsa. Evet, hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.